Merhaba, bu videoda yine basit bir şekil var. Slot aracı kullanıp şöyle alalım. Slot aracı kullanıp burada bir slot oluşturacağız. İçerisinde de bir tane dikdörtgen var. Her şeyin ölçüsü zaten belli. Slotun bakın uçları arasındaki mesafe 55, yarıçapı da burada 30 olarak gözüküyor. Şimdi hemen oluşturalım. Şuradan slot aracına gelelim. Önce bir şu şeyimize, sketch'imize girelim. Slot. Bakın center center. Biz zaten iki nokta arasındaki uzunluğun 55 olduğunu biliyoruz. Buradan başladığı zaman şöyle 55. Bunun da yarı çapının 30 olduğunu, çapının da 60 olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle. Sonrasında bunu oluşturduktan sonra ortasında da bir dikdörtgen olduğunu görüyorum. Bakın orta noktası şurası. Şimdi buradan circle, pardon rectangle, şu center rectangle. Geldim orta noktasını buradan buldum. Şöyle çıkıyorum. Bunun genişliği 38'de. Yüksekliği de 20 birimde. Şöyle oluşturduğumuz zaman bu şeklin birebir aynısını oluşturmuş olduk. Bakın şöyle. Şeklimiz bu şekilde.